Ya bu.
Uy Ahmet abi, o adam havaya mı zıpladı?
Ha.
Ahmet abi insanlar niye zıplatsın?
O da geçilmeseymiş ya. Ne yapayım kanka?
I am Kurdish.
I am Kurdish.
Kürtçe, Kürtçe.
Kürtçe, Kürtçe.
Ez de ez dikim.
Ez ez dikim.
O öbürü de H S yedi.
Benden de yedi düşmedi.
Ha burada
Al bela amına koyayım.
gördüm gördüm ya.
Beni düşürdü.
Gördüm de başkan.
Ahmet abi onu düşürdü. Ben safe'teyim kanka.
Yer, yer belli
Aa burada.
Düşman görüldü.
mi?
Motor geldi.
Motor geldi yanımıza.
Nerede bu motor?
Kanka tam abi altta durdu.
Düşman görüldü.
Oo beni görür. Dur şimdi.
Kanka.
Ben basıp bir şeyler yapmamız lazım.
Gel gel oraya desteğe gidelim gel.
Tamam, onu da aldım sonuncuyu.